Evet, selamün aleyküm canım.
Evet, videomuzun ikinci
Aşamasına geçtik. Şöyle canım.
sağlık ocağından geldik. Sonucumuz iyi çıktı.
Çok şükür Rabbim yüzüme güldü Allah'ım. Rabbim kimseyi darda koymasın yarın. Buradan yırttık kurtulduk, güzel çıktı maşallah.
Evet, karnıyarımızı bırakmıştık yarım.
Karnabahar, ay, patlıcanımızı kızartmıştık. Dedik hadi ikinci aşamada gösterelim dedik sevgili izleyicilere. Şöyle içine ayırıyorum şu şekilde.
İstersen başka şey.
Yok. Şöyle karnını yarayım. Bunu biz bu halde böylece yaptık. Çok güzel de oldu. Haşladık. Patlıcanı ben böyle kızartırım. İçine her şeyini hazırlarım. Güzel izleyicilerim. Evet Sibel'ciğim. Oldu. Dolduruyorum içine.
Tabii ki de.
Şöyle canım.
Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Güzel evladım.
Evinizden bereket eksilmesin. Ee, ee.
Amin. Kıyma, kıyma alıp yiyen var, yiyemeyen hak.
Tabii canım.
Hakkınızı helal edin canlara. Ben hayatımda et yemedim. Tavuk yemedim.
Şimdi çekme suyu galiba. Biraz daha çek.
Kurbanlık tosu etini yemedim.
Pilavım da güzel oldu canlar.
Karadeniz'de sade bir barbunya fasulye çorba yiyoruz. Başka bir şey yemez. Onun için ben de tansiyon çıkmadı, kolesterol çıkmadı. Merak eden canlara. Tahlilim de güzel çıktı bugün çok şükür.
Sadece B on iki eksikliği var.
Neyse bir, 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 iki, bir, bir aşamayı geçtik oradan.
Sadece B on iki eksikliği var. Onun içinde her hafta e, iğnesine vurulacak. O da inşallah düzelir.
on tane iğne vur, verdiler. Artık her hafta vurunca onu ben.
E anne sen nasıl doldurdun? Kaşıkla doldursana.
Olsun. Onun lezzeti burada. Ağaç kepçe.
Fazlasını da istersen kıymalı yumurta yaparız gece mesela.
Olur olur. Her şey olur.
Şey sos yapacağım mı üstüne?
Senin gözün doymuyor. Sana ben dedim ki anneciğim dedim o kadar koymayalım içine. Yok anne.
E bol olsun dedim.
Bol olsun yersin bol bol hadi. Damatım yemez patlıcan.
Şöyle.
Şöyle bol işli yine yapalım canlar.
E sen karıştırdın hep.
Karışmaz o. Sana öyle gelir. Şimdi canlarım hemen
Pilavımızı da yaptık.
Şöyle Sibel'ciğim. Şöyle gösterelim.
He şey salçalı sos yapacağız mı?
Yapacağız. Ta- tavada önce bir yakalım salçayı.
Hemen getireyim.
Öbürkü türlü bulanık olur.
Tamam. Sıcak suda da yapıyorlar ya.
Kayna yok. Öyle lezzet olmuyor. Ya da bir onun tadını çıkaracaksın şöyle. Kırmızılığını bir alsın.
Dur. Bir geçeyim o zaman.
Güzel kızım.
Tabii ki de.
Akıl akıldan üstündür biliyorsun.
Bismillah. Hı.
Evet.
Şimdi önce bir yağda kavurayım mı diyorsun?
Ya salça güzel kavurursan güzel olur. Oradan da suyu kaynatacaksın. Kaynar yine şu kenarından ağrı. Tuzunu, yağsını, her şeyini koyacak.
Hı.
Olmuştu.
Şöyle gösterelim. Pişmiş halinde gösteririz.
Evet.
Bir bak.
Yanaştır. Sen bak bakayım şöyle getir şöyle yanaştır bana.
Hı.
Evet sevgili izleyicilerim nasıl görünüyor? Güzel değil mi?
Süper.
Yiyenlere şimdikten afiyet olsun balları.
Kaşık alabilir miyim?
Bunu e, yumurtalı yapabilirsin.
Ha, yumurtalı yaparız kendimize.
Benim damat yemez ama biz yeriz.
Hı.
Bu salçasız yer. Sada tuz.
Salça. Anne.
Hani tosunların önüne arpa şey ıslarlar ya küspe.
Şş, anne.
Bir tuz bir su oldu mu yetiyor.
Anne. Anne.
Heh.
<laughs> Bunu.
<laughs> İyi. İyi yeterli.
E sen bakıyorum hep videolarda kaşık vuruyorsun şeylere.
Bunlara mı?
Her şeye.
Benim babam da bozuldu.
<laughs>
İnsanlara bir şey olmaz. Şöyle. Salçasını da. Pilavımız da olmuş gibi.
Düştü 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 düştü.
<laughs> Güzel anne.
<laughs>
Güzel.
Hadi bunu götürüyor.
Anan geldi dünyaya, ha geldi gidiyor.
E biz de geldik gidiyoruz. Yanımızda durmuyoruz yani.
Daha dur bakalım sen daha ne gördün? Dur yavrum.
E daha tavuk var. Yarın tavuk yaparız. Mantarlı.
Olur.
Şöyle güzel. O videomuz güzel izlenmişti.
Yine yaparız.
Mantarlı tavuk. Mantarlı tavuk yaparız.
Hala yiyeyim seni. Çok güzel yapmışsın Sibel'im. Eline sağlık.
Ben değil sen yaptın ya.
Ben mi yaptım sen mi?
Sen yaptın, ben yapmadım. Şey almış. Daha hiç kullanmadım bile biliyor musun?
Ha.
Sen gittin ya, ben tek başımayım. Zahmetli geldi.
Yo aslında çok güzel. Biz almaya meraklıyızdır canlar.
Fırını ayarlayayım mı? Fırını ayarlayayım mı?
Olur.
Şimdi yapalım mı yoksa?
İftira daha çok. Yap be yap gitsin.
O çok. Dur.
Aç dokun halinden anlamazmış.
Dur ben bunları yıkayayım.
Şöyle cümle.
Şöyle koyayım. Şey pide yapmıştık ya.
Evet.
Hı.
Ben de oradaki ocağını iyice yine temizledim size.
Benim de temizlemem lazım.
Temizledim. Seninki temiz canım. Benimki gibi değil de. Ben iyice yine de şey yaptım.
Şey siyah ya.
Çok lekeli o.
Evet.
Renginden herhalde.
Siyah ya.
Yok siyah mı?
İyi değil bunlar, daha güzel.
He bunlar.
Aslında uygun da bunlar beş milyar.
Bunlar kullanışlı da ötekiler.
Ama onlar eski o be.
Eski model.
Hmm.
Ama güzel pişiriyor.
Eski model.
Pişirmesi güzel. Ben şimdi Bunda sen ne yaptın?
Sen onu al şimdi şuradan bir. Şey ben onda su koydum, buharı yapmıştım. Bozulmuş mu?
Yok. Niye bana ki? Sen hiç işin yok muydu?
Buhar yaptım, şey yoktu. Koyabileceğim bir şey. Pide yaptım ya, aşağıya buhar yaptım. Yemeğe gelmesin.
Ben de şimdi buldum. Evet sevgili izleyicilerim, şöyle kaynar.
<laughs> Anne, şimdi kızacaklar bana. Mahsustan yaptım ya. Dur yıkayacağım şimdi. Nasıl oluyor diye bir bakayım dedim. Pışt, pışt. Dur bakayım ekrana. Ekrana bir şey olmaz.
Şöyle saldım. Bunu iki yüzde pişirelim. iki yüz.
E ben bunu atayım makinede. Güzelce olsun.
Yok canım, atelini yıkar. Ne olacak bunda? Yaptım zaten. Su kaynamış, bir şey olmamış ki onda.
Yok hepsini diyorum ya.
He.
Heh, dur.
Elbette de olmadan olmuyor ki tezgahın üstünde canım.
Evet dur. Şunu da alalım. Şöyle. Evet.
Pilavın altını kapattım ana.
Yok kapatmadım. Bak bakayım hani çekmiş mi? Çekmiş mi?
Ben bunu ayarladım.
Şey bu e, bunlara limon koyuyorlarmışlar. Su çıkıyormuş limonla.
Kim diye?
Ne bileyim internette gördüm. Senin şey de iyi değil değil mi? Çekme şeyi.
Hangi kızı?
Veliköy'deki.
He.
He?
Çarşıya giderim ben. Alırım. O yana pazara gidemedim ki evde kaldım.
A, ne olduğunu anladın mı?
He, çekçe gidiyor.
Hayır be.
Niye?
Şey var ya, havalandırma.
He.
Hemen bu şey oluyor değil mi?
Yo onu yaptım ben.
Ha yaptın mı?
Yaptım yaptım. Bir güzel yıkadım bunları.
Hı.
Kaynar su yaptım, ilaçlı su yaptım böyle.
Evet, sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Vallahi biz sizi unuttuk. Sibel e, kendi derdine düştü. Ben de kendi şeyime.
Nasıl gidiyor oruçlar, iftarlar, sahurlar? Zorlanıyor musunuz? Çalışanlara zor oluyordur tabii.
Tavuklar.
Çalışanlara Rabbim güç kuvvet versin.
Aynen.
Hem iş hem oruç. Değil mi? Zor olur. En güzel zenginlik sağlık.
Huzur.
Huzur, sağlık.
Ama canlarım, meraklı canlarım. Sonucum temiz çıktı. İyi ki de temiz çıktı. Herkesteki olan gibi rahatsızlık bende de var. Ama geçici. Merak edecek hiçbir şey kalmadı. İki tane daha filmimi çektim mi size o zaman tamamını söyleyeceğim canlarım. Allah'ın sevgili kuluyum. Rabbim de benim karşı...
Ay elim yandı.
Ne oldu ki?
Elim yandı be.
Rabbim de benim karşıma güzel doktorlar çıkarttı. Çok güzel de ilgilendiler Malkara doktoru. Teşekkür ederim ona da. Allah razı olsunlar.
Anne. İstersen buna koy bir şey kıymayı. Küçük şeyi.
O, ortanın kalabalığı çıkar.
Evet.
Bundan poğaça da olur biliyor musun?
Poğaça da olur.
Haşma olur, poğaça olur. Her şey olur.
Dur.
Dursun orada.
Ramazan geldi bereketiyle. Sofralar doldu. Anne.
Ne? Yiyor mu abi?
<laughs> Ay hiç güleceğim yok ya. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu.
Ya Sibel şu havlular şu kenarlara koymasa. Ne bu huy belledin elle. Kızım ben sana böyle mi yetiştirdim? Havluları yerlerini serpildi.
Dur.
Ay. Bende el bezi hastalığı var.
Güldüm.
Temizlik bezi. Rengarenk olsun. Çok seviyorum.
Bezler değil mi?
He.
Tamam, bitti işimiz. Salata yapayım şimdi, sonra mı yapayım?
Yap sen.
Domatesleri getir o zaman.
Aha domates var ya yıkanmış. Bir salatalık alayım.
Şeyde salatalıklar. Orada mı bilmiyorum da.
Yeşillik falan doğramıyor musun boş?
Ya dolabın içi dop dolu ya.
Bu nasıl be?
Çok dolu içi.
Bu peynir ne kadar? Bu peynirle biter mi yemeğine?
Neden? Vallahi bitiyor, yiyor adam.
Ondan öyle o. Çam direği gibi. Bulamadım. Sen dolabın çok dolu. Karışma ve sana için. Nerede ne var? Hep peynir dolmuş. Hem de en güzel marka valla.
Evet.
Köye giderken bir beş milyar alacağım ben kendime.
Şey mi?
He, peynir. Bu bize yetiyor geri gelene kadar.
E veririm ben sana da.
Ben senden niye peynir alayım Sibel? Köye giderken diye.
E fazla var işte. Dedim ya. Babam ver dedi bu. Bir
Tamam. Baban zaten aldığını bizden ayırıyor da.
dağıt dedi.
İyi. Kaç kilo aldı kız Davut tuz?
Biz değil be ya. Adam demiş ver diye.
He.
Ramazan ya.
Tamam.
Durum olmayanlara ver demiş.
İyi iyi.
Sen fakirsin ya.
Ben çok fakirim. Fas fakirim. Fas fakir. Allah'ım elimizden ayağımızdan ayırmasın, çalışma gücü versin.
Amin amin.
Kimsenin malında gözüm olmaz. Kimsenin hazırını yemedim ben bu zamana kadar. Bu, bu saatten sonra da elim ayağım tutaraktan yiyerekten giderim işime.
Ne yapalım, seni fabrikaya mı sokalım çalışmaya?
Kız vallahi beni soğuk yemin ediyorum bir dert kalmaz.
Öyle soruyor ne zaman köye gideceksin? <laughs> Esnaf. Ne zaman köye gideceksin?
Meraklılar soruyor. Vallahi ben köye niye gideceğim biliyor musun? Ne zaman gideceğim biliyor musun? Şu sonuçlarımı öğrendim mi bana kimse tutamaz vallahi. Giderim köyüme, çiçeklerimi özledim, evimin bahçelerini özledim. Çatıda diyeyim var bir sürü turşularım var, fasulye turşularım. Neler var neler var, neyi anlatayım? Kök turşu.
Ah!
Ben
Kalbimin sultanı. Gönlümün fermanı. Esra Erol gibiyim. Şaşırıyorum insanlar artık. <laughs>
<laughs> şu Esra Erol'un yanına gideceğim. Onun çalıştığı yere gidelim vallahi.
Gidelim bir gün beraber.
Şey tur arabası gidiyor ya.
Gidelim.
Bu var ya eğlenme programında böyle hani gülüyor oynuyor, oynuyordu ya arada böyle şey yapıyordu. Çok hoşuma gidiyordu onun böyle oynayıp böyle milleti mutlu yapmaları, etmesi.
Heh. Değil mi? Şimdi şey kaçanları arıyor, kayıpları arıyor.
Bu da komşusundan gördü.
Kim? Kim komşusundan gördü? Şey var bir tane komik. Onu izliyordum da. Kaçmış. Dur ismini söyleyeyim.
Adını konuşma zaten. Şimdi yanlış anlayan olur, şey olur.
Anam aynen. <laughs> O yüzden konuşmamak lazım.
Artık bile böyle bınk yaparken bile dinleyen böyle nasıl çıkıyor diye <laughs> korkumdan. Belki bir sorun oldu diyeyim, ses nasıl çıkıyor acaba?
Aslında kıvırcık ne bileyim iste istemiyor.
Niye? Ben çok seviyorum.
Yeşillik.
Böyle havuç, kırmızı lahana turplu.
E var. Havuç da var. Ondan da yapalım.
Ondan sonra sen eşyanı ayrı yapsaydın. Keşke birisini doğramasaydın.
Neden?
Yok.
Bunt.
Ben sevmiyorum.
Domates de.
Mesela domatesinden kıvırcığı sevmiyorum.
He domates.
Şey adını, şey tadını değiştiriyor.
Kıvırcık değil mi?
He. Sen şimdi bunu çok yaptın.
Yenir böyle gece de yer.
He.
Sıkıntı olmaz. Soğan koymam içine. He?
Olur. Nasıl istiyorsa
Arkada da. He. He pilavı kapattı mı saracaktım.
sen sardım ya.
Ay aferin kız.
Bazı akıl yok ama bazı geliyor işte.
<laughs> Vallahi ben senin hep arkanı topluyorum. Bu ne ya?
Ha başladı Cemile ki. <laughs>
Cemile de öyle mi diyor?
Ben de, ben de herkesin işini vermem diye.
Ee, küçükken o zaman ortaokula gidiyorduk. Hep dubleks evimiz vardı. Annem atardı saat sabahın yedisinde sekizinde kalkardı eşyalarımızı merdivenden aşağıya katlayalım diye.
Niye, niye yapardı? <laughs>
Vallahi hiç üşenmem. Bir de müziği açardı, uyutmazdı bizi, oynardı. Süpürge sesi açardı sabahın altısı. Babam o zaman altıda işe gidiyor.
Bunlar gece yatmıyorlardı. Gece yatmıyorlardı.
İnternete fişini çekerlerdi, internete girmeyelim.
Ee, zabana kalkmazlardı. Anam e, donun birisi orada, çemberin birisi, kazağın birisi orada, orada. İkinci kattan aşağı atıyordum Ceylan'ın ikisine beraber. Ceylan'a da selam olsun izliyorsa.
İzlemez.
Bunların yatakların üstüne eşyaları atıyordum. Bunlar bağırı bağırı çağırı birbirlerine baka baka eşyaları katlıyorlar.
Ama sabah yedi sekiz
İyi yapmışım değil mi Sibel?
iyi mi? Ne bileyim ya. Çocukluğumu yaşatamadım bana. Hep çalış çalış.
Ne bana mı çalıştı? Hangi binayı diktin? Sibel çalış çalış derken bana mı çalıştı?
Beni yordun çok iyi.
Aha başladı. Senin kayınpeder de öyle demişti sana bakın.
<laughs>
Bu kız demişti çok yorulmuş dinlensin demişti.
Yoruldum canlar.
He he iyi baktı. Onun cevabını verdim ama ben.
Hay Allah. Sen şimdi biliyorsun neden böyle olduğumu.
Verdim.
Ay tam salata böyle. Şey havuç var, havuçlu yapayım ben sana.
Şu ilacını alsan orada.
E sen hiç yardım etmiyorsun. Hep emir veriyorsun. Böyle olmaz yani. Kendimi hizmetçi gibi hissediyorum.
Evet canlar şöyle salatamı da yapmışımdır.
Dur şimdi ben sana salata yapacağım ayrı. Hanımefendimize ayrı yapıyoruz Periz'de. <laughs> Periz'de.
<laughs> Nasıl dalga geçiyor görüyor musun canlar?
Periz'de.
E havuç var. Şimdi anne var var.
Yapma yapma Sibel.
Olan şeyi niye yapmayalım? Süs diye mi aldık?
Dolap da maşallah. Vallahi dolabın içine görseler gülerlerse.
Neden?
İki kişi bu, bunu ne kadar... Ay, Duruka şişmedi siz.
Yani nerede bir şey yok ki yani.
Çok doğru ama çok. O da şey yenir mi?
E sen yersin be.
Az da onun ne be eşe, şey miyim, inek miyim?
<laughs>
İki üç tane doğradım yeter, onun tadında bırak. O kaç tane salata olunda.
Bunları ben ektim ya o. Sen ektiğin şeyler.
Ha, kes, attın mı onları?
Yo, balkonda.
Hiç görmedim kızım bunları.
Balkonda, orada değil.
Ha, uyandı.
Hı hı.
Büyüdüler mi bayağı?
Evet.
Büyüyorlar mı? Yerken ana hatırlayayım da. Canlar. Bir tane de çiçeği kurumuş. Sibel dedim. Ben bu dedim soğan ekeyim dedim. Ben zaten çalışmadan duramam ya. Olur da olmazdı. Soğanı ektim. Bak benim ektiğim soğanları bayağı iyidir ya.
<laughs> Seni bekliyorum.
Bak ben diye e, yine bozuk plak gibi oraya takıldı.
Fırında şeyleri yapmıyorsun.
Bazı kere e, et yiyecekmişim, bazı ot yiyecekmişim. Her zaman et yenmez, her zaman da ot yenmez. Şimdi Sibel bana e, otu yedirecek. Çok şükür kolesterol, kolesterol yok, tansiyon yok.
Et de yiyeceğiz.
Çok mutluyum. Sonuçlarda bakalım başka daha neler çıkacak. İki sonuçlarımda birisi bozuktu. Onu söylemeyeyim.
Hı.
Belli.
Dur anne.
Birisi de çok iyi. Ona mutluyum. Oh, güzel güzel. Mis mis. Şimdi Sibel bana ot yedirecek. Ondan sonra kaloriyi alacağız tabii ki. Ee, ondan sonra bir tahlil daha yaparız. O da güzel çıkacak. Öyle öyle ömüre geçireceğiz. O iyiydi, bu kötüydü. Şimdi böyle şey satıyorlar. E, Trendyol'da iki milyara her şey kesiyor. Salatasıydı, havucuydu, bilmem nesiydi.
Ne o be?
Makine.
Aldınız mı?
Cemile bana söylüyor anne diye bu da iki milyar diye. Bir buçuğa var diye. bin sekizde malına göre para diye.
Aman elinle yapıyorsun ya iki dakikada işte.
Ben de dedim ki parayı, parayı kazanalım biz dedim.
Her
Ondan sonra yanıma dedim öyle gel. Şimdi param param yok. Ben siz bana verin dedim.
eşeğe gerek yok. Ha yaptın işte iki dakika.
Yok seviyor seviyor. Kendi kundu şeyleri seviyor o.
Neyse ya. Hiç gerek yok.
Ama o alacağım kızım. Alacağım. Sen benim yanımda dur, ben sana alacağım. Sen benim videolarıma gir, gerisini düşünme.
Şey blender robot makineleri de yapıyormuş bu. Yeter mi anne bir tane?
Yeter tabii. Bu salatalı şeyleri al.
Düzgün koy, düzgün. Ben onu kutusuna düzgün koymuştum.
Ya.
Ya görüyor musun? Yarım kilo şey çıkmış.
Mantar yapalım istersen. Anne mor lahanayı koyalım mı?
Ha, kız. Getir getir. Limon getir. Madem anana bir salata yedireceğim.
Şimdi daha var ya iftar, ondan dedim.
Ben yemek yiyorum. Ben oruç tutmayayım ki. Şimdi ya, doğru yalan konuşmayacağım. Ben Allah'a yalan konuşmuş olurum. Kimse için değil. Ben orucumu tutuyorsam kendime. Tamam, çok koyma.
Hı.
Çok koydun sana.
Şey, ilaç kullandığı için.
Ben kaç çeşit ilaç kullanıyorum arkadaşlar. Keşke tutabilsem. Çok üzgünüm bunun için. Günlerin kısa olmasını değerlendiririm ben. Orucumu tutarım yine. Yeter ki ben iyi olayım.
Aynen. Ay Allah'ım sana şükür.
Günde iki buçuk üç litre su içmem lazım ama hiçbir su mu içemiyorum.
Neden?
Ne bileyim, boğazımda kalıyor sular. Bu da oldu.
E koyalım masaya onları o zaman.
Şöyle.
Hı.
Evet canlarım, bu da Raziye teyzenin salatası.
Çöp şeylerini alsaydın ya.
Aldım aldım. Onu şöyle önüme koyayım. Salatasını koyayım. Zeytinyağı bu muydu bu?
Şey yok anne, bak orada büyük var ya. T T T.
Şu.
Aha.
Ben de Cemile gibi kendi kundi şeylerini seviyorum da.
E ne yapacağız? Şey, o büyüklerden alacaktım da sen iyi değil dedin ya, akıtıyor.
Aynen aynen.
Bunlar akıtmıyor.
Ağzı geniş oluyor onun.
He.
Geniş olduğu için bir şey yaramıyor.
Akıtıyor dedin ya.
Aynen. Peçetene onu süpürmen lazım. Çocuk gibi ağzını gözünü. Hemen döktün mü hemen ağzını sileceksin. Oh, salatamız oldu. Karnabaharımız, ee, başka neydi? Patlıcanımız, pilavımız, çorbamız.
E evet.
Süper. Çorbayı da şöyle tazeleyelim mi?
Daha erken ama anne.
Erken mi? Ha, tamam, onu sonra yaparız o zaman.
Sen bilirsin.
Yok yok, dursun. Oradan haklısın.
Erken diye dedim acaba.
Hı. Oldu.
Dur manzarayı gösterelim, hadi gidelim.
Gidelim.
Bir tane şişe koy buraya.
Bunu Sevda abla vermişti.
Ha bunu mu?
Şey, he.
Bunu.
Evet. Ektim ben de.
Bu.
Koydu kırılmasın.
Kırılmış ki bu.
Kırılmadı anneciğim.
Aha.
Yok be, kırık değil o.
Hı.
Öyle şey olur.
Benim soğanım bu mu?
He. İçeri mi alayım? Dışarıda daha iyi olur güneşte.
Güneşte olur, susuz, suyu yok. Su getireyim dur.
Ay.
Ana!
Ne oldu?
Su döküldü.
Ev aşağı gitmez. Gitmez gitmez tamam. Şey kırılmamış anne bu. Niye kırılmış dedi?
Rüzgara vurmuş. Bunu şimdilik hemen kaldırmayacaktım.
Neden?
Bunu şimdilik hemen kaldırmayacaktım. Rüzgar işte. Evet, şeyde şeyi de buraya koyman gerek.
Evde mi?
He. Dur az bir bez alayım ha, orayı sileyim ben.
Yazın geldiğinde nasıl belli? Şöyle bir manzaraya karşı dur bakalım. Anne.
Kaynanan doğucu hadi güzel olmuş ha.
He, onun bahçesi aşağıda.
Hangisi onu?
Bak burada.
Evet.
Bahçesi. Her şey ekmiş.
Çalışkan be. Maşallah. Lokala da çiçek açmış.
Evet. Ben dereotunu seviyorum. Şeyi seviyorum. Semizotu çok güzel oluyor yoğurtlu. Baksana anne. Evet. Hadi gidelim karnıyarığımızı göstermeye.
Hadi gel gidelim bakalım. Hep beraber gidelim bakalım canlar. Kapatıyorum, pişmiş. Ana ben onu yanlış bastım. Bu böyle de.
Kapatmadın anne. Anne kapat.
Hı, tamam.
Kapatmadın.
Şöyle.
Oh oh elini. Anne elin.
Bir de yanıyor mu? Bırak dursun böyle sıcak yine.
Tamam.
Dur. Şöyle karnıyarığımız süper oldu. Yiyenlere şimdiden afiyet şeker olsun. Çok da güzel oldu.
Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar olsun. Hayırlı sahurlarımız olsun. Karadeniz kızının videolarını izlemeden geçmeyin canlarım.
Bol bol yorum yapalım.
Karadeniz kızına bol bol yorum yazın. Güzel güzel destek verin. Küsmeyin. Ee, benim dediğim gibi benim kafamda unutkanlık olduğu için kimsenin ismini okuyamıyorum, aklımdan geçiremiyorum. Siz benim e, kusuruma bakmayın.
Herkese selam olsun.
Düzeleceğim. Bu saatten sonra daha iyi olacağım inşallah. İlaçlarımı da kullanıyorum. Sizlere Allah'a ısmarladık. Size cevaplarımı vereceğim inşallah. Sizleri seviyorum.
Görüşmek üzere.
Bana destek çıktığınız için de teşekkür ederim. Allah'ım bütün yatan hastalarımıza da acil şifa versin. Bizi sevenler kardeşlerimize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.